Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere Network protokolü konusundan bahsedeceğim. Bir önceki videomuzda Network nedir konusundan bahsettik. Network'ü iki veya daha fazla cihazın kaynaklarını paylaşmak maksadıyla birbirine bağlanması olarak tarif etmiştik. Peki network'ün oluşturulabilmesi için fiziksel olarak bağlantıdan itibaren, yani bu iki cihazın bağlantısından itibaren ne yapılması gerekiyor, ne olması gerekiyor? Network'ün oluşturulabilmesi için öncelikle bu iki cihazın aynı dili konuşuyor olması gerekiyor. İnsanlarda olduğu gibi iki insanın anlaşabilmesi için nasıl aynı dili konuşması gerekiyorsa, biri Türkçe konuşurken diğeri İngilizce konuştuğunda anlaşamıyorlarsa, her ikisi de Türkçe konuştuğunda anlaşabiliyorlarsa, iki cihazın da iletişime geçebilmesi için aynı dili konuşuyor olması gerekiyor. Ayrıca iki cihaz arasında iletişim kurulduğunda bilginin etkili bir şekilde aktarılması maksadıyla kuralların da olması gerekiyor. Kuralların da belirlenmesi gerekiyor ve bu belirlenen kurallara da her iki cihaz tarafından uyulması gerekiyor. Nasıl trafikte bizim de uymak zorunda olduğumuz kurallar varsa, örneğin kırmızı ışıkta bekliyoruz, yeşilde geçiyoruz ve işte kurallara uymadığımızda kazaların olabileceğini de biliyorsak, aynı şekilde Network'te de network'ün etkin bir şekilde çalışabilmesi için uyulması gereken kurallar ve standartlar vardır diyebiliriz. İşte bu uymak zorunda oldukları belli kuralları olan aynı dile biz protokol diyoruz. Yani cihazların, network'te kullanılan cihazların uymak zorunda oldukları belli kuralları olan aynı dile protokol diyoruz. Bunun network'teki ismine de network protokolü diyoruz. Network protokolünü aslında network cihazları arasında iletişimi yöneten bir dizi kurallar ve sözleşmelerdir diye de tanımlayabiliriz. Network protokollerine örnek olarak ilerleyen videolarda üzerinde duracağımız konulardan biri olan ve yedi katmandan oluşan O S I referans modelini gösterebiliriz. Yani Open System Interconnection modelini gösterebiliriz. O S I de network için kabul edilmiş protokoller bütünü olarak tanımlanabiliyor. Örneğin bu O S I modelinde belirtilen protokollere uyulması durumunda farklı üreticilerin cihazlar arasında dahi etkili bir iletişim, yani sorunsuz bir iletişim sağlanabiliyor. Bir tarafta Cisco'nun cihazı, diğer tarafta örneğin H P'nin cihazı varken bu iki üretici bu cihazlarını aynı protokollere uyacak şekilde üretmeleri durumunda bu cihazlar protokoller sayesinde, bu belirlenen protokoller sayesinde birbirleriyle sorunsuz bir şekilde iletişime geçebiliyorlar bu protokoller sayesinde. Evet, bu videomuzda network protokolünün ne olduğunu görmüş olduk.